Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
Tom ve Jerry oyununa hoş geldiniz. Tom ve Jerry oyunumuz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuzun adı e, Havadaki Tom. Oyuna giriş yaptık. Köpekçik Tom'u kovana fırlattı. Tom uçmaya çalışacak. Kanat çırpıyor. Burada e, yapmanız gerekeniz bu tüy bayağı topladık. Balonun üzerine iniyoruz. Terken havalanıyoruz. Bu da şemsiye almamızı istiyor. Şemsiye de aldık. Arkadaşlar burada tuşları, yan tuşları kullanarak sağ sol yapabiliyorsunuz. Tom düştü. Çok fena da düştü. Rezans diyoruz ve yeniden oynuyoruz. Fena bizi fırlattı Tom'u.
Tüyleri arkadaşlar aldığınız zaman canımız e, yükseliyor. Herhangi bir e, arkadaşlar e, mesela arkadaşlar rokete çarptığım zaman bayağı canımız gidiyor. Ve yavaş yavaş çok hızlı bir şekilde aşağı düşmeye çalış, çalış düşüyoruz. Onu bir türlü engelleyemiyoruz. Yukarıdan meteor geliyor. Ve sonunda Tom beceremiyor, düşüyor. Çok fena düştü Tom. Rekorumuz kırk bir. Arkadaşlar inanıyorum ki siz e, rekoru e, rekorda kral olacaksınız. Daha üst e, puanlara ulaşacağınıza inanıyorum arkadaşlar. Tom ve Jerry oyunumuz arkadaşlar. E, bir sonraki Tom ve Jerry oyunumuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.